Kurtlara Söyle Eve Döndüm. Birinci Bölüm. Öğleden sonra Finn dayı, ablam Greta ile benim bir portremizi yapıyordu. Çünkü yakında öleceğini öğrenmişti. Artık büyüyüp onun dairesine yerleşerek sonsuza dek onunla yaşayamayacağımı biliyordum. Şu A C E olayının büyük bir hatadan ibaret olduğuna inanmaya bırakmıştım. Finn dayı ilk sorduğunda annem olmaz demişti. Bunun ürkütücü, ölümü hatırlatan bir yanı olduğunu söylemişti. Ablamla ikimizin kocaman pencereleriyle Finn'in lavanta ve portakal kokan dairesinde oturduğumuzu düşünmek, onun bize belki de son kez bakacak olduğunu hayal etmek ona dayanılmaz gelmişti. Ayrıca arabayla Kuzey Westchester'dan Manhattan'a gelmenin çok uzun sürdüğünü söylemişti. Kollarını göğsünde kavuşturup Finn'in kuş mavisi gözlerinin içine bakarak bugünlerde hiçbir şeye vakit kalmadığını söylemişti. Bir de bana sor demişti Finn. Annemi kahretmişti bu. Şimdi on beş yaşındayım ama öğleden sonra daha on dört yaşındaydım. Greta ise on altı yaşındaydı. bin dokuz yüz seksen altı yılı Aralık ayının sonlarıydı. Son altı aydır ayda bir kez pazar öğleden sonraları Finn'in evine gidiyorduk. Sadece annem, Greta ve ben gidiyorduk. Babam bizimle hiç gelmemişti. Gelmemekte haklıydı da. O bunun bir parçası değildi. Minivanın arka koltuğuna oturmuştum. Greta önümdeki koltuklarda oturuyordu. Buraya bilerek oturmuştum çünkü o fark etmeden Greta'yı izlemek istiyordum. İnsanları izlemek zevkli bir hobi. Ama bunu yaparken dikkatli olmanız gerekiyor. İnsanları onları izlediğinizi fark etmelerine izin veremezsiniz. Eğer sizi yakalarlarsa sizi birinci sınıf bir suç işliyormuşsunuz gibi davranırlar. Belki de bu konuda haklılardır. Belki de insanları görmenizi istemediği şeyleri görmeye çalışmak bir suç olarak kabul edilmeli. Greta'nın o koyu renk, pürüzsüz saçlarının güneşte ışıldayışını ve gözlük saplarının kulaklarının arkasına saklanmış iki kayıp gözyaşı gibi görünüşünü izlemeyi seviyordum. Annem country müzik istasyonu Kick F M'yi açmıştı. Country müziğini çok sevmesem de bazen kendinizi bırakacaksınız. Ciğerlerini parçalayarak şarkı söyleyen bu insanların sesleri akıllara arka bahçelerde ailelere verilen büyük mangal partilerini, çocukların kızaklarıyla kaydıkları karlı tepeleri ve şükran günü yemeklerini getirebiliyor. Sağlıklı ve erdemli şeyleri yani. Annem bu yüzden Finn'e giderken bu kanalı dinlemeyi seviyordu.
Bu yolculuklarda kimse fazla konuşmazdı. Sadece yolda kayıyormuşçasına ilerleyen minivan, country şarkılarının ezgileri ve bir yanında gri New Jersey ile gri Hudson Nehri. Yol boyunca gözlerimi Greta'dan ayırmazdım çünkü bu, Finn'i çok fazla düşünmeme engel olurdu. Finn'i en son ziyaret ettiğimizde Kasım ayının yağmurlu bir pazar günüydü. Finn her zaman biraz narin yapılıydı. Greta gibi, annem gibi, benim de olmak istediğim gibi. Ama bu ziyarette sıskalıkta yepyeni bir boyuta geçtiğini görmüştüm. Kemerlerinin hepsi büyük geliyordu. Bu yüzden beline zümrüt yeşili bir kravat bağlamıştı. O kravata bakarken bunun en son ne zaman taktığını, böyle parlak ve yanar dönerli bir şeyin ne tür bir etkinlik için uygun olabileceğini düşünüyordum ki, Finn başını tablodan kaldırıp fırçası havada, "Yakında bitecek," demişti. Greta ile başımızı sallamıştık ama ikimiz de tablodan mı yoksa yakında ölecek olmasından mı bahsettiğini anlamamıştık. Eve döndüğümüzde anneme Finn'in sönmüş bir balon gibi göründüğünü söylemiştim. Greta, gri bir örümcek ağına takılmış küçük, gri bir gece kelebeği gibi görünüyor demişti. Greta ile ilgili her şey daha güzeldi. Bir şeyleri söyleme biçimi bile. Aralık ayındaydık. Noel'den bir hafta önceydi ve George Washington Köprüsü'ne yakın bir yerde trafiğe takılmıştık. Greta ön koltukta oturduğu yerden arkasına dönüp bana bakmıştı. Yüzünde küçük, hınzır bir gülümseme vardı. Ve elini cebine atıp içinden bir parça ökse otu çıkarmıştı. İki Noel'dir bunu yapıyordu. İnsanları hazırlıksız yakalamak için cebinde bir parça ökse otu taşıyordu. Bunları okula da götürüyor, evde de hepimizin başına bela oluyordu. En sevdiği numara gizlice annemle babamın arkasına saklanmak ve sonra zıplayıp ökse otunu başlarının üzerine tutmaktı. Annem ve babam ulu orta sevgi gösterilerinde bulunan tipler değildi. Bu yüzden Greta onları bu şekilde öpüştürmeyi seviyordu. Şimdi arabada yine ökse otunu havaya kaldırmıştı ve sonra uzanıp otları yüzüme sürmeye başladı. "Bekle de gör bakalım, June," dedi. "Bunu Finn dayıyla ikinizin üzerinde tutunca ne yapacaksın bakalım." Sonra gülümseyerek cevabımı bekledi. Ne düşündüğünü biliyordum. Ökse otu başımızın üzerine tutunca ya Finn dayıya ayıp edip onu öpmeyecektim ya da AIDS kapma riskine girecektim.
Greta da benim kıvranışlarımı izleyecekti. Greta, Finn'in benim için ne kadar önemli bir arkadaş olduğunu biliyordu. Finn dayının beni sanat galerilerine götürdüğünü, resim yaparken parmağını kalemle çizdiğin yerlere sürterek yüzleri yumuşatabileceğini öğrettiğini biliyordu. Bütün bunlara kendisinin dahil olmadığını da. Omuz silktim. Sadece yanağımdan öpecek nasılsa. Ama bunu söylerken bile Finn'in dudaklarının son zamanlarda kuru ve pütür pütür olduğunu, dudaklarında zaman zaman kanayan o küçük çatlakların oluştuğunu düşünmeden edememiştim. Greta ona doğru eğilip kollarını koltuğun sırtına yasladı. Evet ama seni öptüğünde mikropların yanağından derisinden içeri girmeyeceğini nereden biliyorsun? Derindeki açık gözeneklerden geçip yüzerek kanına karışmayacaklarından nasıl emin olabilirsin ki? Bilmiyordum ve ölmek istemiyordum. Tenimin griye dönmesini istemiyordum. Yine omuz silktim. Greta önüne dönüp oturmuştu. Yüzünü görmesem de o sırada gülümsediğinden emindim. Sulu bir kar başlamıştı ve şehrin sokaklarında ilerlediğimiz sırada minik, ıslak sulu buz parçaları camlara vuruyordu. Greta'ya verecek güzel bir cevap bulmaya çalıştım. Finn'in beni asla tehlikeye atmayacağını anlamasını sağlayacak bir şeyler. Greta'nın Finn hakkında bilmediği şeyleri düşündüm. Mesela bana portrenin yalnızca bir bahane olduğunu söylemesi gibi. Portre için evine ilk kez gittiğimiz gün yüzümdeki ifadeyi nasıl da fark ettiğini mesela. Bunu söylemek için annemle Greta'nın oturma odasına gitmesini beklediğini ve sonunda holde yalnızca ikimiz kaldığımız zamanda kulağıma eğilerek başka türlü, "Pazar günleri seni nasıl göreceğim, timsahçık" dediğini. Ama bunu Greta'ya asla söyleyemezdim. Bunun yerine loş otoparka girdiğimizde arabadan inerken damdan düşer gibi "Neyse, deri su geçirmez zaten" demiştim. Greta arabanın kapısını usulca ittirip benim bulunduğum tarafa gelmişti. Birkaç saniye öylece oturup o kocaman, sarsak vücuduma baktım. Sonra o küçücük, serçe gibi omuzlarımdaki sırt çantasının askılarını çekerek başını iki yana salladı. "Dilediğin şeye inanmakta özgürsün" dedi ve arkasını dönüp merdivenlere doğru yürümeye başladı. Ama bu imkansızdı. Greta da bunu çok iyi biliyordu. İnsan istediği şeye inanmaya çalışsa da bu hiçbir zaman işe yaramıyordu.
Sonuç hoşuna gitse de gitmese de. Sonunda neye inanacağına beynin ve kalbin karar veriyordu. Annem, Finn dayının evinde geçirdiğimiz günlerde saatlerce mutfaktan çıkmazdı. Bize Finn'in kenarlarında dans eden ayı kabartıları olan altın sarısı, kırmızı ve mavi renkteki harikulade Rus çaydanlığında çay demlerdi. Finn bu çaydanlığı yalnızca en sevdiği insanlara çay demlemek için kullandığını söylemişti. Ve o çaydanlık evine her gittiğimizde bizi bekliyor olurdu. Oturma odasından annemin Finn'in mutfak dolaplarını düzenlediğini, kavanozları ve teneke kutuları, tabakları ve kupaları çıkarıp yeniden yerlerine yerleştirdiğini duyardık. Arada bir bize çay getirirdi ama çaylar hep soğurdu. Çünkü Finn resimimizi yapmakla meşgul olurdu. O resim yaparken Greta ile kıpırdamamamız gerekiyordu. Dairesine gittiğimiz tüm o pazar günlerinde annem Finn'in yüzüne neredeyse hiç bakmazdı. Tek kardeşinin ölüyor olduğunu bilmenin o paramparça ettiği her halinden belliydi. Ama bazen sanki bunun ardında başka bir şeyler daha varmış gibi hissederdim. Çünkü resme de hiç bakmazdı. Mutfaktan çıkıp çayları bırakırdı ve resim sehpasının önünden hızla geçip başını hafifçe öbür tarafa çevirirdi. Bazen sorunun Finn'le hiçbir alakası olmadığını düşünürdüm. Annemin görmek istemediği şeyin tuval, fırçalar ve boyalar olduğunu düşünürdüm. O öğleden sonra Finn resmimizi yaparken karşısında bir buçuk saat oturmuştuk. Mozart'ın Requiem parçası çalıyordu. Bu şarkıyı o da ben de çok seviyorduk. Tanrı'ya inanmadığım halde önceki yaz sırf Paskalya'da Mozart'ın Kyrie'sini söyleyebilmek için annemi beni Katolik Kilisesi'nin korosuna yazdırmaya ikna etmişti. Aslında şarkı söylemeyi tam olarak beceremiyorum bile. Ama Latince şarkı söylerken gözlerinizi kapatırsanız ve tek elinizle kilisenin soğuk taş duvarına dokunabilmek için koronun en arkasında durursanız, sanki orta çağda yaşıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Ben işte bunun için o koroya katılmıştım. Requiem, Finn'le aramızda bir sırdı. Sadece ikimizin sırrı. Bu senfoniyi çaldığı zaman göz göze gelmemize bile gerek yoktu. İkimiz de anlıyorduk. Bir keresinde beni seksen dördüncü caddedeki muhteşem bir kilisede bir konsere götürmüş, gözlerimi kapatıp şarkıyı dinlememi söylemişti. İşte Requiem ilk kez o zaman duymuştum.
Bu müziğe ilk kez o zaman aşık olmuştum. Hissettirmeden insanın içini işliyor, değil mi demişti Finn. Hoş, zararsız olduğunu düşündürüp seni uyutuyor. Arı gibi vızıldıyor ama sonra birdenbire insanı tehdit edercesine yükseliveriyor. Tüm o büyük davullar, çığlığı basan yaylılar ve derin, karanlık sesler. Sonra yine birdenbire diniveriyor. Bak, timsahçık. Gördün mü? Finn bana timsahçık ismini takmıştı. Çünkü herhangi bir konuda karar vermeden önce başını çıkarıp etrafına bakınan, başka zamanlara ait bir yaratığa benzediğimi düşünüyordu. Bana timsahçık demesi hoşuma gidiyordu. O gün o kilisede otururken sevdiği bu müziği benim de tam anlamıyla kavradığımdan emin olmak için uğraşıp durmuştu. Gördün mü? Demişti yine. Görüyordum. Anlıyordum. En azından anladığımı sanıyordum. Belki de sadece anlıyormuş gibi görünmeye çalışıyordum. Çünkü Finn'in aptal olduğumu düşünmesini istemiyordum. O öğleden sonra Kuyum'un gizemleri Finn'in dairesindeki tüm o güzel şeyleri üzerinde süzülüyordu adeta. O yumuşacık Türk kilimlerinin eskimiş taraflarını duvara çevirdiği o eski ipek silindir şapkanın içi akla gelebilecek her renkte ve desende gitar panelleriyle dolu o eski büyük konserve kavanozunun. Finn konserve kavanozunda oldukları için bunlara pena turşuları derdi. Müzik koridor boyunca süzülüp Finn'in her zamanki gibi kapısı kapalı olan o mahrem yatak odasına kadar uzanıyordu. Annem de Greta da Finn'in dudaklarının müzikle birlikte kımıldadığını fark etmemişti sanki. Dinlediklerinin bir ölüm şarkısı olduğundan bile habersizlerdi. Ki bu iyi bir şeydi çünkü annem bunun ne olduğunu bilse hemen kapatırdı. Hemen. Bir süre sonra Finn ne yaptığını görmemiz için tuvali bize çevirmişti. Bu önemli bir andı. Çünkü resmi görmemize ilk kez izin veriyordu. Gelin, yakından bakın kızlar demişti. Çalışırken hiç konuşmadığı için sesi ince, kuru bir fısıltı olarak çıkmıştı. Bir an yüzünde bir utanç bulutu belirip kayboldu ve fincanına uzanıp soğuk çayından bir yudum aldıktan sonra boğazını temizledi. Danny, sen de gelip resme bir bak. Annem cevap vermemişti. Bu yüzden Finn mutfağa doğru dönüp yeniden seslendi. Haydi, bir saniyeliğine gelip bir bak. Fikrini duymak istiyorum.
Biraz sonra diye seslenmişti annem. İşim var şimdi. Finn annemin fikrini değiştirmesini umarcasına mutfağa doğru bakmaya devam etmişti. Gelmeyeceği belli olunca da kaşlarını çatıp yeniden tuvale döndü. Sonra her zaman resim yaparken oturduğu o eski mavi koltukta güçlükle doğrulup yüzünü buruşturarak ayağa kalktı. Bir an için koltuktan destek alarak dengesini bulması gerekmişti. Sonra bir adım geri attı. O anda beline bağladığı o yeşil kravatın dışında Finn'in yüzündeki tek rengin beyaz rengimsi önlüğüne bulanmış boyalar olduğunu gördüm. Benim renklerim, Greta'nın renkleri. O anda içimden elindeki o fırçayı alıp onu boyamak ve eski haline getirmek gelmişti. Tanrı'ya şükür dedi. Greta'nın kollarını başının üzerinde esnetip saçlarını karıştırarak. Portreye bakıyordum. Öyle oturmadığımız halde Finn beni biraz ön planda çizmişti. Gülümsedim. Bitti, değil mi? Diye sordum. Finn yanıma gelip durdu. Başını yana doğru eğip portreye, resimdeki Greta'ya ve bana baktı. Gözlerini kısıp uzun uzun diğer benim gözlerinin içine bakmıştı. Resme öyle yaklaşmıştı ki yüzünü neredeyse ıslak tuvale değecekti. O anda kollarımdaki tüylerin diken diken olduğunu hissettim. Hayır dedi. Başını iki yana sallayarak. Gözleri hala portrenin üzerindeydi. Tam olmamış. Görüyor musun? Eksik bir şeyler var. Belki fonda bir şeyler eksik. Belki saçlara bir iki şey daha yapılabilir. Sen ne düşünüyorsun? Tuttuğum nefesi verip göğsümü serbest bıraktım. Gülümsememi gizleyemiyordum. Hevesle başımı salladım. Bence de. Bence bir iki kere daha gelmemiz gerek. Finn de gülümseyerek solgun elleriyle solgun alnını sıvazlamıştı. Evet, bir iki kere daha gelmeniz gerek dedi. Bize resimle ilgili ne düşündüğümüzü sormuştu. Ben resmi harika bulduğumu söylemiştim. Greta hiçbir şey söylememişti. Bize arkası dönüktü. Resme bakmıyordu bile. İki eli de cebindeydi. Sonra yavaş yavaş bize doğru döndüğünde yüzünde bomboş bir ifade vardı. Bu Greta'ya özgü bir şeydi. Aklından geçenler ne olursa olsun gizleyebiliyordu.
Sonra birdenbire cebinden ökse otunu çıkardığını gördüm. Ökse otunu havada bir kavis çizermişçesine, sanki ellerindeki yalnızca Noel'e özgü bir tutam yaprak ve böğürtlenden daha önemli bir şeymişçesine başımızın üzerinde sallamıştı. Finn'le başımızı kaldırıp ökse otlarına baktık ve o an kalbim duracağını sandım. Sonra belki kum saatinden tek bir kum tanesi düştüğü ya da su sızdıran bir musluktan tek bir damlanın damladığı ufacık bir an için göz göze gelmiştik. Ve Finn, benim Finn dayım o an pat içim okuyuvermişti. O ufacık saniyede korktuğumu görmüş ve eğilip saçımın üzerine minnacık bir öpücük kondurmuştu. Öyle ki başıma konan bir kelebek bile olabilirdi. Eve dönerken yolda Greta'ya insanın saçtan AIDS kapıp kapmayacağını sormuştum. Greta omuz silkip önüne döndü ve eve gidene dek yol boyunca pencereden dışarı baktı. O gece saçlarımı üç kez yıkadım. Sonra kendimi havlulara sarıp battaniyemin altına girdim ve uyumaya çalıştım. Kafamda koyunları, yıldızları ve çimenleri saydım ama hiçbir işe yaramıyordu. Aklım hep Finn'e kayıyordu. O yumuşacık öpücüğünü düşünüyordum. Bana doğru eğildiği sırada bir an için Ace de, Greta da, annem de o odada yok olmuştu. O mini minnacık anda yalnızca Finn ve ben vardık. Kendimi durdurmadan hemen önce bir an için beni gerçekten de dudaklarımdan öpse nasıl olurdu acaba diye düşünmüştüm. Bunun ne kadar iğrenç olduğunun farkındayım ama gerçekleri anlatmak istiyorum. Ve gerçek şu ki o gece yatağımda uzanırken Finn'in beni öptüğünü hayal ettim. Yatağa uzandığımda öylece uzanırken kalbimden geçen mümkün ve mümkün olmayan, doğru ve yanlış, ağza alınır ve alınmaz her şeyi düşündüm. Ve tüm bu düşünceler gittiğinde geriye yalnızca bir şey kalmıştı. Finn dayımı gerçekten de çok ama çok özleyecektim.